Benim kim olduğumu soruyormuş Resmi kimliklinin biri Ne kanunsuzun paşasıyım Ne düzenbazın maşasıyım Sormana gerek yok Yerim yurdum belli Aynı adreste tek başınayım Sen çaresizlik nedir bilir misin Kolun kanadın kırıldı mı hiç Sürgün yedin mi Yandın mı Yakıldın mı hiç ben onurlu sevdaları, soylu davaları iyi bilirim kardeş. Kendime hakim olamam bu yüzden. Ağlarım bazen deli deli. Ağlamak güzeldir. Gözümün feri. İftiraya uğramış kader mahkumlarının dert yoldaşıyım. Sonu ölüm olsa da haksızlığa boyun eğmem. Çünkü ehlibeyt sevdasıyla doludur ruhumun temeli. Güneşin karardığı, suyun kendinden utandığı gün Kerbela'da şehit olan erenlerin mezar taşıyım ben.